Yeni Doğan çetesi var. Yeni Doğan çetesi şu anda yargılanıyor. Tabii kimler yargılanıyor o da ayrı bir konu. İşte birkaç tane hemşire var işin içerisinde, birkaç tane doktor var, birkaç tane yönetici var vesaire. Şimdi bu hadiseyi yorumlamanızı isteyeceğim ama önce Turhan Çömez'in bir açıklaması olmuş. Onu bir ekrana getirelim. Ben bu arada ayarlamayı yapayım. Ekrana getirelim ve ondan sonra onun üzerine konuşalım hocam. Çünkü Turhan Çömez'in anlattıkları korkunç denilebilecek olan şeyler. Buyurun efendim.
Türkiye duysun bunları. Çocukların testislerini sıkıştırarak çürütmüşler, çürütmüşler. Elimde belgesi var. Resimlerini paylaşıyorlar kendi aralarında ve utanmadan, sıkılmadan sırıtan emojiler göndererek yapıyorlar. Hepsinin belgesi var. Müdahil olayım diyorum, daha ne söyleyeyim ben Türkiye'ye. Daha yavrusunu kucağına alamamış. Sütünü emzirememiş. Kulağına ezanını okuyamamış. İsmini üfleyememiş. Götürmüş bu çetelere teslim etmiş. Peki çeteler ne yapmışlar? Devleti soymak için bu çocukları katletmişler. Bakın 12 bebeğin öldürülüş raporlarına baktığınız zaman aç bırakıldıklarını görürsünüz. Çocuklar günlerce aç bırakılmış. Bir deri bir kemik kalmışlar. Bir tek isim vereceğim. Opara bebek. Ne yazıyor biliyor musunuz? Opara bebeğin nasıl öldüğüyle ilgili. Hemşireler yanlış tedavi uygulamıştır. Yetersiz bir yoğun bakım ünitesindedir ve ondan dolayı ölmüştür. Ben size Opara bebeğin hikayesini anlatayım. Bütün Türkiye Opara bebeğin hikayesini dinlesin. Bebek 6 aylıktan büyük olduğu için bu hastaneye getiriliyor. Medilife Hastanesi'ne. Hastane bakıyor 6 aylıktan büyük. Kendilerinde 6 aydan büyük çocukların, bebeklerin bakılacağı yoğun bakım ünitesi yok. Demiyorlar ki ambulansa bunu başka bir yere götürün. Gelin getirin diyor, alalım. Ve çocuğu alıyorlar, yeni doğan yoğun bakım ünitesinde bir beşiğin üzerine yatırıyorlar. Allah aşkına Türkiye duyun bunu, bir beşiğin üstüne yatırıyorlar. Bakar mısınız çetenin büyüklüğüne? Sağlık Müdürlüğü'nden bir ihbar geliyor başka bir gerekçeyle. Aman diyorlar, dikkat edin. Her an basılabilirsiniz. Bu gece sizi denetlemeye gelecekler. Apar topar bebeği alıp oraya götürüyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Orada da yoğun bakım yok. O çocuğu yine orada beşiğin üstüne yatırıyorlar. Ve boğazında bir tüp, çocuk hayata tutunmaya çalışıyor. Ve sonra ne oluyor biliyor musunuz? Hemşire uyumaya başlıyor. Ve o para bebek çırpınırken boğazındaki tüpü çekiyor. Cihazlar eski, uyarı yok, ikaz yok. Ve bebek maalesef boğularak ölüyor. Bir hastanede boğularak ölüyor. Bütün detayları var. Ben bunları daha nasıl haykırayım Allah'ınızı severseniz.
Turhan Çömez böyle bir feryatta bulunuyor. Doğru bir çıkış, doğru bir feryat. Fakat işin öylesine uzaklığı var ki, öylesine böyle derinlere inmesi söz konusu ki hocam.
Hadi oradan hadi size. Hadi oradan be. FETÖ'cü.
Bir tane de fotoğraf ekrana getireyim. Şimdi bir hanımefendi var. Türkiye İşçi Partisi'nden bir hanımefendinin özellikle söyledikleri var. Sera Kadıgil. Ekrana getireyim ben o fotoğrafı. Böylece üzerinde konuşmuş oluruz. Sera Kadıgil böyle bir Ne diyelim, paylaşımda, daha doğrusu açıklamada bulunuyor. Ve bu açıklamasında da diyor ki Yeni Doğan çetesinin şeması şudur. Kimler var? Bakalım. Yeni Doğan çetesinde örgüt lideri olarak Doktor Fuat Sarı gözüküyor. Örgüt yöneticileri de Doktor İlker Gönen ve Gıyasettin Mert Derme diye geçiyor kıymetli seyirciler. Altında da örgütün üyeleri var. Fakat bir de bunların üzerinde Sağlık Bakanı, İl Sağlık Müdürü, onun üstünde Sağlık Bakanı ve onun üstünde de Recep Tayyip Erdoğan var. Yani diyor ki Serra Hanım, onların izni olmadan bu kadar paranın kazanılabilmesi de ve bunların da bunları yapabilmesi de mümkün değil diyor. Hocam söz sizde. Buyurun.
Evet. Turhan Çömez'in söyledikleri ses tonu da öyle. Benim aklıma şu geldi ilk. Bunu birkaç haftadır devam eden bu yeni doğan çocuklar, bebeklerle ilgili katliam. Çocukları almışlar. Sadece para kazanmak için o çocukları küvezlere almışlar. Hem paralarını almışlar. Ayrıca şimdi ipuçları da gösteriyor ki ama soruşturmayı derinleştirmiyorlar. O çocukların organlarını da satmışlar. Yani o çocukları öldürmenin ötesinde farklı şekilde ticari meta haline getirmişler. Şu geldi yani aklıma, mesela bu ülke işgal edilmiş olsaydı, yani A veya B şeyde demek istemiyorum. Hani Yunan işgali, şu işgali, bu işgali demek istemiyorum. Dünyanın en kötü bir milleti tarafından, güçleri, askeri ordusu tarafından işgal edilseydi ve o işgal altındayken sizin ülkenizin bebeklerine bunlar yapılsaydı, o milletin, yani esaret altında, işgal altındaki o milletin toplumun neferleri tepki verirdi. Yani bebek adı üstünde, bebek kadar safi, temiz, hiçbir günahı yok. Hayata daha yenice başlamış, melek diyeceğimiz insanlar, çocuklar öldürülüyorlar. Ne için? Para için. Veya arkasında daha başka şeyler var ama bundan yani ne muhalefetten çok ciddi bir ses çıkıyor, ne toplumdan çok ciddi bir ses çıkıyor. Derinlemesine gittiği yere kadar gidilmesi lazım ama soruşturmalar örtbas ediliyor. Niye? Çünkü bu hastaneler, yani bu bebeklerin öldürüldüğü, paraların alındığı hastanelerin çoğu AKP ile bağlantılı hastaneler. O nedenle hani o tipli Serra Kadıgil'in söylemesi, Erdoğan'ı tabaşa koyması, Sağlık Bakanı'nı oraya koyması, İl Sağlık Müdürü'nü koyması gerçekten illiyeti olan bir şey. Ki zaten bugünkü Sağlık Bakanı zannederim o olaylar olduğunda İstanbul İl Sağlık Müdürü.
Evet. Evet.
Öyle de bir yani hukuki açıdan, adli açıdan da bir illiyet bağı var. Doğrudan sorgulanması, soruşturulması gereken birisi ama bu ülkede hani milletin vergileri talan ediliyor, yağmalanıyor. 128 milyar dolar bir gecede kayboldu, buharlaştı. Milletin paraları bunlar yok. Milletin çocukları, sabileri, yeni doğmuş çocukları öldürülüyor, boğazlanıyor, testisleri sıkılıyor, organları parçalanıyor, atılıyor. Yok.
İşte 5 tane çocuk bakımsızlıktan yanıyor, ölüyor. Yaşlılar, ihtiyarlar kendilerine bakamayacak halde ülkedeki gelir uçurumu bilmem nerelere varmış. Yani işgalci bir devletin ülke parsel parsel satılıyor. Bütün uyuşturucu çeteleri Türkiye'ye gelmiş ve çocukları, bu ülkenin bizzat kendi çocukları uyuşturucudan her gün ayrıca telef oluyor. 10'ar, 15'er, 20'şer, 50'şer belki uyuşturucudan mahvolan, hayatı biten gençler var. Bir işgalci yönetim olmuş olsaydı bir toplum şunlara, en azından şu öldürülen çocuklara tepki verirdi. Ama maalesef Türkiye'yi öyle hale getirmişler, öyle bir suskunluk sarmalının içine sokmuşlar ki en masum melek diyeceğimiz bebekler öldürülüyor ve insanlarda çıt yok. Sükunet devam ediyor, sorgulama yok, teslimiyet devam ediyor.
Evet.
Yani hani ülkenin başına daha ne gelmesi gerekir ki toplum tepki versin diyorsunuz. Ama her defasında da daha ağır şeyleri yaşatmaya devam ediyorlar.
Hocam bu bebeklerin işte masum yavrular onlar, daha yeni doğmuşlar, annelerinin babalarının kucaklarına bile verilmemişler büyük bir ihtimalle. Ve bu çocukların üzerinden para kazanıyor olmak insanlık dışı bir olay. Bir de bugün davada, duruşmada enteresan bir şey oldu. O da hemşirelerden bir tanesinin bu hadiseleri Mart ayında, 2024'ün Mart'ında CİMER'e şikayet ettiği ortaya çıktı. Ve CİMER'e yaptığı şikayette konuyla alakalı öylesine detaylar vermiş, öylesine detaylar vermiş ki yani bunların hemen üstüne gidilmesi gerekirken, bakın Mart ayından bahsediyoruz. Hadi Kasım ayının başı sayalım hadiselerin ortaya çıkması meselesini. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 8 ay hocam, 8 ay. Hadi Mart'ı da çıktık, 7 ay geçmiş. Ve bunlar Türkiye Cumhuriyeti'nde bizim işte 2 hafta önce yaptığımız yayına hemen mahkeme kararıyla yasak koyabiliyorlar. Yani istediklerinde anında müdahalede bulunabiliyorlar. İstediklerinde hemen tavır alabiliyorlar. Değil mi?
Evet. Yani bir tweet atarsan anında başında bir polis beliriyor. Hani bununla ilgili espriler de yapıyorlar. Yani eğer güvenlik sıkıntısı yaşıyor isen, ne bileyim bir polisin gelmesini bekliyorsan filan, ararsan gelmez. Ama bir tweet atarsan onları hükümeti rahatsız edecek, hemen gelir. Yani bir tweet attığında anında beliriyorlar. İşte normal hiç şiddet içermeyen, yasalara aykırı olmayan yayın yapıyorsun, anında kapatıyorlar. Ama bebekler ölüyor bu ülkede ve susuyorlar.
Evet.
8 ay, 1 yıl görmüyorlar. Ortaya çıktıktan sonra da üstünü örtme çabası içinde oluyorlar.
Evet.
Hocam bir diğer önemli konuya...
Çürüme dedik yani haftalarda bu işte bu bebek meselesi de yani toplumun ne kadar çürüdüğünü gösteriyor.
Doğru.
Vicdanların, insanların ne kadar çürüdüğünü, duyarsızlaştığını, nasırlandığını gösteriyor. Hani vicdan, kalple ilgili kullanılan kelimeler nedir? Böyle işte ipek gibidir, kağıt gibidir, hassastır, duyarlıdır. Ölmemiş bir vicdan duyarlıdır.
Evet.
Ama şimdi onlarca bebek öldürülmüş, yeni doğmuş bebek ve bir infial yok maalesef.
Yok.